YouTuber olmak isteyenlere altın tavsiyeler. birinci. YouTube'a başlamak istiyorsunuz. Ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? O zaman bu video tam size göre. Kısa bir şekilde kendini tanıt. İkinci başlangıç noktası. Neden YouTuber olmak istiyorsun? Tutku plus motivasyonun önemi, sırf para için değil, gerçekten üretmek istediğin şeyleri paylaşmak. Üçüncü ekipman meselesi. Başlangıçta pahalı kamera gerekmez, telefon yeterli. Ses kalitesi, görüntü kalitesi, ışık, doğal ışık ya da ucuz ring light. Dördüncü içerik fikirleri ve niş seçimi. İlgi alanlarına göre içerik üret. Tek bir alanda oyun, eğitim, vlog, hikaye, komedi ilerle. İzleyici neden seni izlesin sorusunun cevabını bul. Beşinci düzenlilik ve sabır. Haftada en az bir iki video yükle. İlk aylarda düşük izlenmeler normal, sabırlı ol. Altıncı YouTube algoritması ve S E O. Başlık, açıklama, etiketler önemli. Thumbnail, küçük resim dikkat çekici olmalı. İzlenme süresini artırmak için hikayeleştirme. Yedinci topluluk kurma. Yorumlara cevap ver. Takipçilerinle iletişim kur. Sosyal medyada paylaş. Sen de başlayabilirsin, yeter ki ilk adımı at.